The Walking Dead sadece bir zombi hikayesi değil. Bu, insanlığın sınırlarını zorlayan, doğru ile yanlış arasındaki çizginin bulanıklaştığı bir dünyanın hikayesi. Ve bu dünyanın merkezinde Rick Grimes adında bir adam vardı. Rick, sıradan bir şerif yardımcısı olarak başladığı yolculuğunda kendini acımasız bir kıyametin ortasında buldu. Rick'in verdiği kararlar bazen hayat kurtardı, bazen hayatlar aldı. Onun hikayesi en iyi niyetli seçimlerin bile felaket getirebileceğinin kanıtı. Çünkü bu dünyada her karar bir kumar aslında ve bazen en küçük bir hata bile bir felaketi tetikleyebiliyor. Peki Rick Grimes liderlik yolculuğunda hangi hataları yaptı? Bu hatalar gerçekten kaçınılabilir miydi? Yoksa o da tıpkı hepimiz gibi şartların esiri miydi? Gelin biraz da Rick Grimes'in yapmaması gereken hatalara göz atalım. Rick'in liderlik hikayesi aslında daha başlamadan büyük bir sarsıntı yaşattı. Yoğun bakımda komada olduğu dönemde dünya değişmiş, medeniyet çökmüş, kaos başlamıştı. Uyandığında ise sadece bir zombi istilasıyla değil, kendi geçmişiyle de yüzleşmek zorunda kaldı. Shane, Rick'in en yakın arkadaşı. Ancak kriz anlarında liderlik tarzı Rick'ten çok daha farklıydı. Rick'in yaklaşımı insanlığı korumak, adaletli davranmak ve mümkünse herkesin hayatını kurtarmaktan ibaretti. Shane ise hayatta kalmak için her yol mübah anlayışına sahipti. Ve işte bu iki felsefe, felaketin ortasında birbirine çarptığında ortaya çıkan kıvılcım çok geçmeden koca bir yangına dönüştü. Sorunun kökünde sadece fikir ayrılığı yoktu. Rick'in yokluğunda Shane onun karısıyla yakınlaşmış, hatta kendini yeni koruyucu figür olarak görmeye başlamıştı. Bu durum Shane'in gözünde liderlik meselesini bir hak meselesine dönüştürdü. Artık bu sadece grubun yönetimi değil, Rick'in ailesi üzerinde kimin söz hakkı olduğunun konusuydu. Yani hayatta kalma savaşı kişisel bir iktidar savaşına dönüşmüştü. Shane'in daha sert ve pragmatik tavrı bazı üyeler tarafından güvenli bulunuyordu. Çünkü kaos ortamında hızlı karar almak bazen hayat kurtarırdı. Ancak bu hızlı kararlar çoğu zaman geri dönüşü olmayan sonuçlar doğuruyordu. Rick ise her durumu tartarak hareket ettiği için daha güvenli ama daha yavaş bir lider gibi gözüküyordu. Bu fark grupta gizli bir kutuplaşma yarattı. Kesinlikle bir taraf Shane'in yöntemlerinin bu dünyada tek çıkar yolu olduğuna inanmaktaydı. Diğer taraf Rick'in diğerlerinden ödün vermemesini takdir ediyordu. Zombilerle dolu bu dünyada dışarıdaki tehlike yetmezmiş gibi içerideki güvensizlik herkesin hayatta kalma şansını düşürmekteydi. Aslında bu sorun daha erken masada konuşulabilir, ortak bir liderlik modeli üzerinde tartışılabilirdi. Fakat kişisel ego, kırılmış güven ve Lori meselesi bu olasılığı imkansız hale getirdi. Shane, Rick'in otoritesini kırmaya çalıştı. Rick ise giderek daha sertleşerek liderliğini koruma refleksi geliştirdi. Sonunda ne oldu? Bu ikili çatışma ölümle bitti ve bu ölüm gruptaki herkesin psikolojisinde kalıcı bir yara bıraktı. Rick'in liderlik yolculuğunda belki de en sessiz ama en kritik hatalarından birisi Hershel'ın çiftliğinde fazla uzun süre kalmasıydı. İlk bakışta bu sakin yer epey güvenli gibi gözüküyordu. Evet, bir duvarı yoktu, devasa kapıları da yoktu. Ama çevrenin geniş olması, arazinin geniş olması Gruba hem psikolojik hem de fiziksel bir güven hissi veriyordu. İşte tam da bu güven hissi Rick'in en büyük yanılgısı olmuştu. Rick, grubu sürekli tehlikeden kaçırdıktan sonra burada toparlanmak istedi. Aslında birazcık dinlenmek istediler. Onların yorgun, korkmuş ve kayıplarla dolu ruh halini anlamak mümkündü. Ancak lider olarak bu dünyada, özellikle böyle bir dünyada rahatlama gibi bir lüksleri yoktu. Walker sayısı her geçen gün artarken çiftlik bir süre sonra adeta dev bir mıknatıs gibi tehlikeyi üzerine çekmeye başladı. Rick'in hatası tehlikenin sadece anlık değil sürekli olduğunu gözden kaçırmasıydı. Bir lider olarak burada uzun süre kalamayız demesi gereken noktada biraz daha dayanabiliriz demeyi seçti ve bu karar felaketin kapıyı çalmasına sebep oldu. Zombi sürüsü çiftliği bastığında artık her şey için çok geçti. Sabit bir noktada savunmasız ve hazırlıksız yakalanmak. Böyle bir dünyada yapılan en büyük stratejik hatalardan birisiydi bence. Rick o gün bir gerçeği acı bir şekilde öğrendi. Kıyamet sonrası dünyada durağanlık sadece ölümün yavaşça yaklaşması demektir. Vali ile yaşanan süreç Rick'in liderlik kariyerindeki en kanlı sayfalarından birisi. Başlangıçta Rick, Woodbury halkıyla karşılaştığında diplomatik bir çözüm aramaya niyetliydi. Ancak kısa süre içerisinde valinin acımasızlığına ve ikiyüzlülüğüne şahit oldu. Bu noktada Rick'in önünde iki seçeneği vardı. Ya grubu tamamen tahliye edip tehlikeden uzaklaştıracaktı herkesi ya da doğrudan savaşacaktı ve Rick ikinci yolu seçti. Elbette valinin tehdit oluşturduğu tartışılmazdı. Savaş kararı grubu hem kaynak hem de moral açısından tüketti. Her kayıp, her çatışma grubun birliğini biraz daha sarstı. Özellikle valinin sahip olduğu halk tamamen düşman değildi. Çoğu valinin manipülasyonuna uğramış sıradan insanlardı. Rick'in buradaki hatası düşmanı tamamen yok etmeye odaklanırken alternatif çözümleri göz ardı etmesi. Daha hızlı bir tahliye, geçici bir geri çekilme veya gizli bir ittifak belki de daha az kan dökülmesini sağlayabilirdi. Ancak güç gösterisi karşılıklı intikam duygusuna karışınca geriye sadece yıkım kaldı. Vali kesinlikle yenildi ama zaferin bedeli çok ağır ödendi. Rick o gün şu gerçeği gördü. Bazen liderlik savaşmak yerine çekip gitmeyi bilmektir. Ama bu dersi öğrenmesi pek çok hayatın kaybına mal oldu. Hepinizin bildiği gibi Rick'in Alexandria'da yaşadığı olaylar da oldukça trajik. Alexandria halkına hiçbir şekilde güvenmedi. Sürekli güvenmekte zorlandı. Sürekli kafasında bir şeyler kurdu ki klasik Rick Grimes zaten yaşadığı şeyler kolay olmadığı gibi. Önceden de yaşadıklarını tetiklemesi sebebiyle insanlara güvenemiyordu bu karakter. Sürekli onları test eden hareketler yaptı. Sürekli onları sorguladı. Bu tavır yerleşik halkın gözünde onu sürekli tehdit olarak gösterdi. İnsanlar bir yerde Rick'ten korkmaya falan başladı saçma bir şekilde. Vahşi hayatta geliştirdiği herkes potansiyel tehlikelidir mantığını barış ortamında uyarlayamadı Rick hiçbir şekilde. Bu da onun en büyük hatalarından birisiydi bence. Daha gruba yeni katılmışken liderlik ve güvenlik kurallarında kendi yöntemlerini dayattı. Bu insanlar için oldukça irite gözüktü ve insanlar Rick'i kabul etmedi. Bu da oradaki liderlerle çatışmaya yol açtı. Öfke patlamalarını gördük. Rick'in en sinirlerinin bozuk oldu. Topluluk önünde sürekli agresif davrandı. İnsanlar da gerçekten ilk söylediğim gibi Rick'ten tamamen korkmuştu. Aslında oradaki krizi çok güzel fırsata çevirebilirdi bu karakter ama maalesef olmadı.
Evet, işte o herkesin merak ettiği ve herkesin şu an videoda beklediği yer. Rick ve Negan arasındaki mevzu. Rick'in buradaki en büyük hatası düşmanını kesinlikle hafife almıştı. Negan çünkü bu seride görebileceğimiz en kötü ve en güçlü karakterlerden birisi benim için. Negan ve kurtarıcıların ne kadar organize, acımasız ve güçlü olduğunu tam anlayamadan harekete geçti. Ve bunun da bedelini çok ağır bir şekilde ödedi biliyorsunuz ki. Kazanırız, hallederiz diyerek hazırlıksız ve aceleci bir saldırı planladı. Rakibin gerçek gücünü, stratejisini ve kaynaklarını yeterince araştırmadan iş yaptı. Planlamadan ve detaylı hazırlık yapmadan savaşa girdi. Önemli ve diğer grup üyelerinin kaybına yol açan hatalar yaptı. Bu ağır kayıplar sonrası moral ve liderlik motivasyonu ciddi bir şekilde sarsıldı. Karşısında önemli olan sayıca üstün olmaları değil, bu karakterin, yani Negan'dan bahsediyorum. Aynı zamanda ne kadar acımasız, psikolojik savaşta ne kadar ustalaşmış ve her hamlesini nasıl planlayarak yaptığını bizlere gösteren bir düşman vardı. Rick'in bu özgüveni aceleci ve plansız hamleler yapmasına yol açıyor. Bu şekilde büyük kayıplar veriyor. Glenn ve Abraham gibi grubun en değerli üyelerini kaybediyorlar bu şekilde. Rick savaşın gidişatını değiştirmek için hızlı kararlar almayı denedi sonrasında. Ancak bu kararlar çoğu zaman grubun güvenliğini göz ardı etti. Düşmanın gücünü hafife almak sonuçlarıyla yüzleştiğinde ağır bedeller ödemesine yol açtı Rick için. Özellikle Glenn'in ölümü Rick üzerinde derin bir psikolojik darbe oluşturdu. Bu kayıp Rick'in liderlik ruhunu tamamen yok etti ve onun daha temkinli, hatta bazen kararsız davranmasına sebep oldu. Önceki The Walking Dead videolarımı da izlemişseniz eğer orada da söylemiştim. Rick'in en savunmasız ve en çaresiz halini gördüm Negan'dan sonra. Yani ne kadar işte bu hayatta ne oldum demeyeceksin, <laughs> ne olacağım diyeceksin bir örneği aslında. Rick'in travmaları bütün gruba yayıldı. Rick'in hataları sadece kendi motivasyonu değil, bütün ekibin tamamen moralini zedeledi. Kimse toparlanamadı yani. Negan'ın karşısında alınan ağır kayıplar grup içinde güvensizlik, korku ve çaresizlik duygularını arttırdı. Bu da grubun gelecekteki mücadelelerini çok daha zorladı. Daha çok çıkmaz yollara soktu. Sonuç olarak Rick'in Negan sürecindeki hataları onun liderlikteki insan yanlarını gösterdi. Bir yandan güçlü ve kararlı bir lider, diğer yandan hatalarının sonuçlarıyla boğuşan bir insan gördük biz bu sezonda. Bu süreç Rick'e hayatta kalmak sadece savaşmanın olmadığını, doğru zamanda doğru hamleyi yapmanın gerçek olduğu dersini çok acı bir şekilde vermiş oldu. Yani bu şekilde yorumlayabilirim bu konuyu.
Sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz içeriklerin devamlılığı için lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.